Selamlar hepinize. Valorant'ın yeni ajanı hakkında bildiğimiz her şeyi bu videoda anlatmaya çalıştım. Kısa ya da uzun olabilir. Umarım hoşunuza gider. İlk önce Valorant'ın kendi sayfası tarafından paylaşılmış 5 tane fotoğrafı görüyorsunuz. Şu an önünde gördüğünüz fotoğraf doğru genişletecek bir fotoğraf. Kingdom Under Fire, yani Kingdom Ateş Altında diye bir fotoğraf yayınlamışlar. Bunu önceki videomda incelemiştim. Bu videoda üzerinden geçeceğim. Üstüne koyarım. 17 dakikalık videomda ilk partını incelemiştim. Bu görsellerin önemli olan kısmı son 3. görsel ve 4. görsel, onlara geçeceğim şimdi hızlıca. En son ya da en başta bunu büyük ihtimalle başa koyarım. Bu da Riot'taki bir Riot'ın yeni karakter hakkında açıkladığı bir şey. Yeni karakter duelist rolünde olacak ama farklı bir duelist olacak. Mesela Jett veya Phoenix veya Raze tarzında agresif bir duelist olmaktan çok böyle lurk yapabileceğiniz bir karakter olacak yeni duelist. Ama yine ana taşı duelist olacak. Onun için diğer bir deyişle sahada açabileceksiniz yani. Düz bir şekilde söylersek. Bunun Türkçesini çevirecek olursak da Reddit'te yapılan bir soru cevap içeriğinde diğer karakterlerden değişik olacağını söylüyor. Biraz değişik olacağını söylüyor. Kesinlikle bir entry rolü olduğunu söylüyor. Ve kesinlikle bir duelist olduğunu söylüyor. Yani duelistlerin amacının ne olduğunu açıklamaya çalışıyor burada. Kill'in garanti olmasını sağlıyor takım için ve karşı takım üzerine bir baskı yaratıyor. Onu söylüyor. Ve side açıyor diyor. Yani entry alıyor diyor. Ama bu karakter hem side açmasına nazaran lurk'ün daha odaklı olabileceğini söylüyor. Yani son zamanlarda görüyorum. Mesela BBL, MDLL normalde Cypher oynayan bir oyuncu. Killjoy ve Cypher. Lurk oynuyor Cypher son zamanlarda. Çok iyi de oynuyor bu arada. Eğer böyle bir karakter cidden gelecekse mesela BBL, AMDLL gibi oyuncuların hoşuna gidebilecek bir karakter. Çünkü Lurk karakteri pek oyunda yok. Cypher'la bunu yapmak da zor aslında biraz. Yani aslında kolay ama oynayıcı iyi olması lazım. AMDLL gibi birisi olması lazım Lurk yaparken. Onun için onun gibi bir insanın mesela bu karakterle yabancılık çekeceğini düşünmüyorum ben. Ve aynı şekilde 611'in dediğine göre de Lurk fokusu olan bir duelistin uzun zamandır planladıkları bir şey ve istedikleri bir şey olduğunu söylüyor. En son olarak bunu söylemek gerekirse yeni karakterimiz Duelist. Bilgi edindiğim şeyler yine eski videolarımda var. Bu videomda da var. Kendisi Lurk odaklı bir duelist olacak ve duelistlerin o sağladığı şeylerin hepsini sağlayacak. Bu görsel önemli olan, bu görselde ne oluyordu? Geçen videomda da söyleyeyim. Özet geçmek gerekirse solda gördüğünüz şeyler ajanların kod isimleri. Yani Phoenix ve Viper'ın kod isimleri oraya kodlanmış. Killjoy'un da keza öyle. Ama yeni ajanımızın ismi bilmediğimiz için 3 harfli YRU şeklinde kodlanmış.
Herhangi bir şekilde isim olabilir. Euro, Yeru, herhangi bir şekilde bir isim olabilir burada. Alttaki VLTR büyük ihtimalle Valorant. R'nin anlama geldiğini bilmiyorum. Sol alttaki kodlar da herhangi bir şeyi çağrıştırmıyor. Ben denedim. Tüm kodların hepsini aynı şekilde yaza yaza denedim. Dünyada herhangi bir yer bulmaya çalışıp. Olmadı hiçbiri. Sadece bir tanesi, hatta iki tanesi mantıklı bir yer oldu. Bir tanesi Lüksemburg yakınlarında bir yer. Aklınızda tutun. Diğeri ise Irak'ta bir yer. Şimdi Irak'ta bir yer harita olarak gelmek zor. Çünkü Fas geldi. Aslında yakın yerler değil ikisi ama ikisi de aynı temalı. Yaklaşık rengi kahverengi olacak haritanın. Onun için kahverengi ağırlıklı bir harita gelmeyeceğini düşünüyorum yeniden. Bind'dan sonra rengarenk harita gelebilir. Yani böyle bakış açısına bakarsak olabilir. Diğer bir detay ise Lüksemburg, Belçika. Yani oralardan gelebilir. Asya'da biraz benziyor aslında oralar. Daha renksiz hali olabilir aslında orası için. Aklımızda kalsın. Eğer Lüksemburg ya da Belçika yakınlarına bir harita gelirse sol altta gördüğümüz bu 34'lü kod Belçika yakınlarına gelen yeni haritanın kodu olabilir. Yeni haritada uzun bir süre sonra gelecek ama aklımıza bulundurmaya fayda var. Şimdi burasında Icebox olduğunu görüyoruz. Icebox'ın neresi burası? Bu defans tarafında doğduğumuz yerin sol tarafında üst tarafta bir kule vardı. O kuleyi görüyorsunuz şurada. Sağ tarafta fotoğrafta belirtilmiş. Hatta onun ilerisinde üst tarafta bir uçak pisti vardı. Orası burası. Diğer bir fotoğraf ise yine aynı kodlar. Viper'la Phoenix'i görüyorsunuz burada. Viper'la Phoenix ya Ascent'te ya da Bind'da, büyük ihtimal Ascent'te bir yerde. Çünkü sinematikte de gördüğünüz üzere yine önceki videomda incelediğimde Jett'le kapışıyordu Phoenix. Jett'i yakalamayı başaramıyordu. Ultisini basıp ölüyordu. Jett onu öldürüyordu. Sonra yeniden doğuyordu. Jett de başarıp Phoenix'i öldürmeyi başarıp bombayı kuruyordu. Ascent'e uçuruyordu. Aslında Ascent'in uçmasının hikayesi de böyle oluyordu. Diğer bir lore'a baktığımız zaman ise Jett yanlışlıkla Ascent'i uçuruyor. Ascent'in uçmasındaki sebep Jett ama yanlışlıkla yapıyor bunu. Bilinçli yaptığı bir şey yok Jett konusunda. Burada da görebileceğiniz üzere o geçen görselde gördüğünüz görselde Icebox'taki o gözcü kulesi, yine onun içerisindeki görselleri ben çektim bu görseli. Yine bu görseli ben çektim. Uçak pistinin olduğu yer düşünün. Uçak pisti için düşük ve sınırlı bir yer. Uçağın inemeyeceği bir yer aslında burası. Ama daha da ilerisinde bir yer varsa bilemeyeceğim artık. Çünkü burası en mantıksal olabilecek tek yer aslında mantıksal açıdan uçak pisti için. Yani normalde burada araba bile zor hareket eder ama eğer harita içerisinde bir yer sığdırmak istiyorsak ben burasına oyumu veriyorum. Yine numaralardan bahsedelim. Dördüncü görselde numaralar vardı. Oraya geri dönecek olursak sağda 5 haneli numaralar vardı. Herhangi bir anlam içeriyor mu şu anlık bilmiyorum. Yine 5 haneli rakamlar diyebileceğim şekilde Icebox'ın üzerindeki tüm kutularda mevcut.
Yani hepsinde aynı rakamlar yazıyor aslında. Sayılar yazıyor. 0, 2, 4, 8, 1 yazıyor. Ya da bazısında 0, 2, 8, 4, 1 yazıyor. Çoğunda aynı şeyler yazıyor. Bunların bir kargo numarası mı yoksa ajanların kodlama numarası olduğunu ben baktım. Yine bir şey bulamadım şu anlık. Yeni ajanın da silüeti burada. Yeni ajanın gölge halindeki görüntüsü burada. Nasıl sızdı derseniz de bu görüntü. Nasıl sızdı biliyor musunuz? Amazon'un Valorant tanıtımlarında sızdı. Sonra Valorant'ın giriş sitesinde sızdı. Açıkladılar artık Valorant'ta da. Yeni ajanın ismini falan bilmiyoruz. Görüntüsünü falan bilmiyoruz. Ama arkadan görünüşünü biliyoruz. Elinde Spectre tutuyor ve hippie bir ceket giyiyor. Eğer bu da yeni ajan ise şu an gördüğümüz görseldeki yeni Valorant'la ilgili update'lerin nasıl geldiğiyle ilgili alakalı bir video vardı. Valorant'ın kendi yayınladığı. Onun içerisinde yayınlanan bir görsel bu. Yine mavi saçlı, mavi ceketli bir görsel. Bu son hali değil görselin büyük ihtimalle. Hani Valorant Beta'dan çıktığı zaman görseller olur da yani çoğu karakterin görseli, portresi tam değildi. Bu da öyle büyük ihtimalle. Çıkışta yine farklı olacak büyük ihtimalle. Eğer yeni karakterimiz buysa. Diğer bir düşünce ise bunun Phoenix olduğu yönünde. Phoenix olmaz arkadaşlar bu. Çünkü Phoenix siyahi bir karakter. Eğer siyahi bir karakteri kostüm olarak değiştirip beyaz haline getirip hem de mavi saçı eklerseniz çok büyük bir pazarlama işini kaybedersiniz. Siyahiler konusunda hassas noktası diyebiliriz aslında oyunlar için. Benim de hassas noktam diyebiliriz aslında. Çünkü sıkıntılı bir olay. Buradaki diğer görseller ise teker teker yavaş yavaş geçiyorum. Icebox'ın içerisinde aldığım görseller. Bu görseller şu andan itibaren göreceğiniz görseller oyunda oynarken görebileceğiniz şeyler değil. Ghost açıp gidebileceğiniz yerlerde görebileceğiniz şeyler. Mesela bunu görebilirsiniz. Yani bunun içerisinde fotoğraflar var mesela. Bu büyük ihtimalle bundan sonraki ajanın bir teaser'ı olabilir. Eğer cidden sonraki ajan bunun şeklinde gelecekse bunun da bir teaser'ı olabilir. Çünkü samuray kıyafeti giymiş bir hem görsel var oyunda Secret Lineage diye, hem de böyle bir buzun içerisinde saklanmış birisi var. Arkasında büyük ihtimalle aktive edilmiş radyantlar var. Çünkü radyantların aktive edildiğinde turuncumsu bir rengi aldığını biliyoruz. O önceki haritalarda, oyunu çıktığı zamanlarda radyantlar aslında turuncuydu. Sonradan yeşile çevirdiler. Yeşile çevirmesinin sebebi de buydu. Aslında aktif olmadığı için. Aktif olmayan radyant yeşil oluyor. Aktif olan ise turuncu oluyor. Kingdom'un yaptığı deneylerden bir tanesi de bu aslında. Yine bu detay ise Experiment X011 diyor. Yani deney 11 büyük ihtimalle bu da Kingdom'un yaptığı farklı bir deneylerden bir tanesi. Buzun içerisinde hapsolmuş bir deney yine Radiant'i alıp üzerine enjekte ediyor. Bu sağ altta da gördüğünüz bir şekilde haritaları görüyorsunuz. Burada da gelebilecek optimal haritalar ya da daha da ilerisi karakterlerin memleketleri diyebiliriz bu konuda.
Yine karakterin de görselini, yani en azından deneme içerisindeki görselini yine verdim. Icebox'ın içerisindeki şeyleri yine verdim. Özet geçmek gerekirse yine sorunuz varsa aşağıdaki yorum kısmına yazabilirseniz ben de cevaplarım. Ben de memnun olurum. Hem de tanışmış oluruz. Abone olursanız da teşekkür ederim. Like atarsanız zaten daha çok teşekkür ederim. Yine bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Unutmayın ama sorunuz olursa bana yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.